In audio.
Hidro Tarım, Topraksız Tarım Kontrol ve Otomasyon Ünitesi.
In audio.
Bluetooth haberleşme ve Sera Android arayüz uygulaması sayesinde tek bir Android mobil cihazdan veya ünite üzerindeki dokunmatik ekran üzerinden otomasyon parametreleri kontrol ve kumanda edilebilir, değiştirilebilir ve kalibre edilebilirler. Modbus haberleşme ile sera içi ve dışı rutubet, sıcaklık verileri sürekli takip edilirler. Kablosuz internet bağlantısı kullanılarak ThingSpeak üzerinden pH, EC, sıcaklık, rutubet gibi parametrelerin canlı takipleri ve veri analizleri yapılabilir. Sulama, besin suyu dozajlama ve pH ayarı, temiz su takviyesi, havalandırma, gölgelendirme, kısa günlerde ışık takviyesi, ısıtma ve soğutma gibi temel sera fonksiyonları, sensörlerden alınan bilgiler ve verilen çalışma parametrelerinin ışığında yerine getirilirler. Otomasyon ünitesi, danışmanlık hizmetimizin bir parçası olan online sera takip ve kontrol sunucusuyla entegre edildiğinde uyarı mesajları, ürünle ilgili üst uygulama bilgileri, gübreleme, hasat takibi, satış ciroları gibi muhtelif rapor ve hatırlatmalar sistem tarafından e-posta ile gönderilirler.
In audio.